Bazı krizler yavaş ilerler. Bazıları ise tek bir olayla açığa çıkar. Türkiye için o olay 19 Şubat 2001'de gerçekleşti. Milli Güvenlik Kurulu toplantısında Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer, Başbakan Bülent Ecevit'e anayasa kitapçığını fırlattı.
Bugün son derecede üzücü bir olay oldu. Milli Güvenlik Kurulu toplantısının açılışında gündeme geçilmeden önce kamu görevlilerinin önünde Sayın Cumhurbaşkanı söz alarak son derecede terbiye dışı bir üslupla bana ağır ithamlarda bulundu. Devlet geleneklerimizde yeri olmayan, eşi görülmedik bir davranışta bulundu.
Bu olay, kırılgan olan piyasalarda ciddi bir güven kaybına ve finansal dalgalanmaya yol açtı. Piyasalar sert tepki verdi. Gecelik faizler olağanüstü seviyelere çıktı, Türk lirası kısa sürede değer kaybetti, enflasyon hızlandı ve bankacılık sistemi ağır baskı altına girdi. Bu tablo sokakta da karşılık buldu.
Sayın Başbakanım, al ben bir esnafım. Ben bir esnafım.
Bu esnafın yazarkasa fırlatması, krizin toplum üzerindeki etkisinin sembolü haline geldi. Krizin ardından ekonomi yönetimi köklü biçimde yeniden yapılandırıldı. Merkez Bankası'na fiyat istikrarı önceliği verildi, bankacılık sistemi sıkı denetim altına alındı ve kamu maliyesi disiplin merkezli bir çerçeveye oturtuldu. Bu adımlar kısa vadede istikrar sağladı. Ancak aynı zamanda Türkiye ekonomisini para politikası kararlarına daha duyarlı bir yapıya taşıdı. Bugün faiz, enflasyon ve Merkez Bankası tartışmaları sürüyorsa, bu başlıklar yalnızca bugünün değil, 2001 krizi sonrasında kurulan bu yapının doğal sonuçları olarak okunuyor.
Deepbrief sundu.